Bakın. Yavaşça şuradan. Şurada. Şöyle.
Peki buraya ne yapacağız?
Şöyle bak. Bak beni izle ver. Tamam. Hadi bir dene bakalım.
Tamam.
Hadi.
<laughs> Yapıyorum lay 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 lay. Lay lay lay. Lay lay lay. Sonra yemekten sonra yiyeyim değil mi? Bunu yaparken mi yiyeyim?
Ama yemekten sonra iç sütünü.
Oy. Şimdi güzel yap.
Aferin.
Hiç elime gelmedi. Güzel bir yemek işte.
Neler kattık içine?
Yumurta, havuç, bir patates.
Evet, bir de patates. Evet. Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi karıştırıyoruz. Herkese merhaba. Ben bugün bunu yapıyorum bak. Küçük küçük. Kapattın değil mi?
Hı hı.
Dur. De buna kat.
Ben alabilir miyim?
Yapasın. Güzel yapın yemek. Karışmış bir. Ben de ha. Vurayım da.